Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Magazin Turu kanalı size yine görüntüler getirmekte devam ediyor. Sıla Türkoğlu'nun muhteşem paylaşımı geldi. Paydastır e, gibi yazılı paylaşımı Sıla Türkoğlu'nun muhteşem ayna pozunu görmek istiyorsanız Magazin Turu kanalımı izleyin. Videomu sonuna kadar izleyin. Sıla Türkoğlu'nun muhteşem, güzel, e, eğlenceli görüntüleri kanalımdadır. Evet arkadaşlar, Sıla Türkoğlu hayranları, sevenleri için her zamanki gibi yeni muhteşem görüntüleri getirmeye devam edeceğim. İşte güzel kızımızın o muhteşem görüntüleri, doğal güzelliği, estetiksiz hali insanları ekranlara kilitliyor. Güzeller güzeli Sıla Türkoğlu'nun muhteşem görüntüleri benim kanalımda. İyi seyirler.